Ordu Valisi Tuncay Sonel, 2022-2023 eğitim-öğretim yılının başlaması dolayısıyla Güzelordu Meliha Lütfü Türkmen İlkokulu'nda düzenlenen programa katıldı. Açılış programına Vali Tuncay Sonel, Milli Eğitim Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanı Metin Çakır, Ordu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sait İnan, Altınordu Kaymakamı Erkan Karahan, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, protokol mensupları, veliler, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Vali Tuncay Sonel, yeni eğitim öğretim yılının ilimize, ülkemize, milletimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı ve uğurlu olması temennisinde bulundu.
Anlamlı bir günde aranızda olmanın mutluluğuyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2022-2023 eğitim öğretim yılının ordumuza, ülkemize, milletimize, öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını temenni ediyorum. Ordu ailesiyle çocuklarımıza, gençlerimize en güzel eğitim imkanını, öğrenim imkanını sunmaya çalışıyoruz. Evet, Ordu'dayız. Ülkemizin her köşesi güzel ama kimse merak etmesin, bu ülkemiz daha da ileriye gidecek Allah'ın izniyle. Allah hepinizi korusun, çocuklarımızın da yolu, bahtı açık olsun. Hayırlı olsun.
Milli Eğitim Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanı Metin Çakır, Türkiye'de çok fazla yaşanmayan bir örnek, Sayın Valimiz Tuncay Sonel'in her hafta mesaiye bir okulda başladığını öğrendim, çok mutlu oldum, kendisine bakanlığımız ve şahsım adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum dedi.
Yine bugün burada bu mutluluğumu daha paylaşmak istiyorum. Türkiye'de çok fazla yaşanmayan bir örnek. Sayın Valimizin her hafta mesaiye bir okulumuzda başladığını öğrendim. Sabahtan çok mutlu oldum. Kendinize ayrıca teşekkür ediyorum. Bakanlığımız adına da şahsım adına da şükranlarımı sunuyorum. Çünkü çok önemli bir şey. Eğitim her şeyin temelidir. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz.
Yapılan konuşmalar ve okunan şiirlerin ardından Güzelordu Meliha Lütfü Türkmen İlkokulu Folklor ekibinin gösterisi ise büyük beğeni topladı.
Bizleri geleceğe hazırlayan iyi niyetli çabaları boşa çıkarmayalım. Okulumuzu, öğretmenlerimizi çok sevelim. Vatanımıza, milletimize ve ailemize hayırlı bir insan olarak yetişmemiz için hiçbir zaman emeğini esirgemeyen, el öpülesi öğretmenlerimizi üzmeyelim.
Son olarak ücretsiz ders kitaplarının temsili dağıtım töreni yapıldı.
Aferin size. Bakın aramızda misafirimiz var. Hemşehrimiz, Teftiş Kurulu Başkanımız Metin Çakır Başkanım, Milli Eğitim Bakanlığımıza. Buraya evet. Evet, al bakalım. Buyur canım, bu senin bak. Hayırlı olsun. Sen de ver. Sen de ver bakalım. Sen de abla. Evet başkanım buyur. Senin adın ne? Sen almışsın. Bakın sizi anne şefkatiyle yetiştirecek olan Fatma Gül öğretmenimize de özel teşekkür ve öyle mi?
Çok heyecanlıyım.
Devletimizin temin ettiği kitapları ve yardımcı kitapları buldular. Biz bunun için hakikaten şükranlarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Bizim amacımız ordumuz genelinde de hatırlıyorsunuz 2 yıl önce inşallah hepimizin deprem riski vardı. Devletimizin ve vatandaşımızın işbirliğiyle 50 ilk okul ümit ihtiyaçına ulaştık. Her şeyimiz bu pırıl pırıl öğrencilerimizin, gençlerimizin daha güzel öğrenim görmeleri için inşallah yolları, bahtları, nasipleri açık olur. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, milletimize, ülkemize, ordumuza hayırlı olsun.